Biz mülteci koruma alanında neler yapıyoruz? Hukuki destek, psikolojik ve psikososyal destek, vaka yönetimi yapıyoruz. Bu kapsamda kişilerin sağlığa erişimi, çocukların eğitime erişimi, hukuki olanaklara erişim, adli yardıma erişim, birebir psikolojik seanslar, terapiler yapıyor psikologlarımız. Sahalarımızda uzman ekiplerimiz var. Bu ekiplerin içinde avukatlar, sosyal hizmet uzmanları, psikologlar bulunuyor. Bu faaliyetlerimiz kapsamında geniş çaplı bir mülteci koruma aktivitemiz var. Türkiye'de bulunan Suriyeliler üzerinden bu sayıları verebilirim. En rahat erişebildiğimiz sayılar onlar olduğu için. Yaklaşık 4 milyon Suriyelinin neredeyse yarısı çalışma çağında, çalışabilecek yaş grubundalar. Ancak bu yaklaşık 2 milyon insanın yalnızca 70 küsur bininin çalışma izni bulunuyor. Bunun anlamı şu, geri kalan Suriyeliler kayıt dışı istihdama katılmak zorundalar. Pandemi sürecinde işten çıkarmalara, kısa çalışmaya ve benzeri iş hukuku önlemlerine dair alınan tedbirler sadece kayıt içi istihdama dair alınmıştı. Bundan dolayı mülteciler bu önlemlerin hiçbirinden faydalanamadılar. İşten çıkartılan, işsiz kalan mülteciler ne dönüp maaşlarını isteyebildiler, ne bu kapsamda alınan tedbirlerden faydalanabildiler. Dolayısıyla buradan büyük bir zarara ve hak ihlaline uğradılar. Çalışma hukukuna, iş hukukuna dair haklarına erişemediler. Bir diğer hususta Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın 1000 liralık bir desteği vardı planlanan. Bu sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına uygulandığı için mülteciler buradan da faydalanamadılar. Ve bir diğer eksiklik de orada yaşadılar. Uzun vadede Göç İdaresi ve Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin ya da bizim gibi sivil toplum kuruluşlarının nakit desteği, hijyen desteği, hijyen kiti desteği ya da başkaca gıda yardımları gibi yardımları oldu. Ancak Türkiye'de büyük bir mülteci nüfusu var ve tabii ki belirgin bir ekonomik darboğazın içine girmiş bulunuyorlar kendileri. Biz öncelikle mültecilerin Türkiye'de bulunuşlarına dair hak temelli bir bakış açısı geliştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu hak temelli bakış açısının mültecilerin temel hak ve hizmetleri uyumundan, temel hak ve hizmetleri özür diliyorum, erişiminden, sosyal uyuma kadar her alanda benimsenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Mültecilik bir hukuki dayanağı olan, Uluslararası sözleşmeler Türkiye'nin imzacısı, hatta hazırlayıcısı olduğu uluslararası sözleşmelerle belirlenmiş. Türkiye'nin hukukunda 2014'ten beri çok kapsamlı bir çerçevesi çizilmiş olan bir hukuki statüdür. Ancak Türkiye'de geçici koruma altındakiler ya da uluslararası koruma altındakiler uzun vadeli çözümlerden uzak kalıyorlar maalesef. Zira ismiyle müsemma geçici koruma altında Türkiye'de Suriyeliler ve uzun vadeli olarak bir statü sahibi olup olmayacakları belli değil maalesef. Mültecilik statüsü gibi kalıcı bir statü değil geçici koruma. Buradan bir iyileştirme yapılmasını bekliyoruz. Bir diğer husussa kotaların artırılmasının da iyi bir çözüm olabileceğini düşünüyoruz. Sanayileşmiş ülkelerin ülkelerine aldıkları mülteci sayısının artırılmasının uzun vadede iyi bir çözüm olabileceğini düşünüyoruz. Zira Türkiye'den batıya yerleştirme oranı, 3. ülke yerleştirme programı dahilinde yerleştirilme oranı 10.000'de 6 yalnızca. Yani bu çok düşük bir oran ve Türkiye'nin 4 milyon mülteci bulunuyor Türkiye'de. Türkiye'den sonra en çok mülteci barındıran ülke Uganda'nın 2 milyon var. Uganda'dan sonra Pakistan 1.7 milyon. Türkiye'den sonra saymaya devam edeceğim ülkelerde Sudan ve diğer Afrika ülkeleri ya da Asya ülkelerine baktığımızda belirgin bir ekonomik ve sosyal üçüncü dünya ülkesi olduklarını görebiliyoruz. Burada sanayileşmiş diyeceğimiz birinci dünya ülkelerinin ya da paylaşmadıkları bir sorumluluk olduğunu görebiliriz aslında. Onun dışında da Türkiye içerisinde de haksız sınır dışıların durdurulması olsun, istihdama kayıt içi dahil olmaları olsun, statülerine dair kalıcı çözümlerin sunulması olsun. Bunların hepsi bir hak temelli bakış açısının getireceği sonuçlar ve bunlar dahilinde ancak mültecilik bir sorun değil, mülteciler bir sorun değil bizim açımızdan, ancak burada yaşanan problemlerin çözülebileceğini bu şekilde düşünüyoruz. Burada kısacık bu statülerden de bahsedeyim. Türkiye'nin Türkiye'den iltica arayan, Türkiye'den sığınma arayan kişilere tanıdığı 4 tane statü var. Bunlardan biri mültecilik statüsü, biri ikincil koruma, şartlı mülteci ve geçici koruma. Mültecilik yalnızca Avrupa'dan gelen kişilere verilen bir statü ve mültecilik statüsü Türkiye'de iki haneli sayıda Türkiye'de mülteci var yalnızca. Dünyada en çok sığınmacı barındıran ama en az mülteci barındıran ülkelerden biriyiz. Türk hukuku mültecilerin çalışma izninden muaf olduğunu söyler. Ancak geçici koruma ve şartlı mültecilik Türkiye'deki yabancıların sahip olduğu statü budur. Suriyeliler geçici koruma altındadır. Suriyeli olmayan diğer mülteci gruplar da şartlı mülteci statüsü altındadır. Bunlar çalışma izni almak zorundalar. Ancak mülteci statüsüne sahip olanlar çalışma izni almaktan muaftırlar.